Hocam, kanser hastalarına yeni umut olarak keşfedilen T lenfositleri ile ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Öncelikle herkese merhabalar. Ee, bu yeni keşfedilen, yeni umut denilen T lenfositleri e, yirmi Ocak iki bin yirmi tarihinde National Immunology denilen dergide e, yayınlanan bir yayın üzerinde sosyal medyada yer buldu. İngiliz araştırmacılar e, T lenfositleri üzerinde yaptığı çalışmalarda kanser hücresi üzerinde bulunan M R bir denilen reseptöre karşı yeni keşfedilmiş bir T lenfositi bulundu. Bu T lenfositi daha önce bulunan T lenfositlerden farklı olarak e, tümör hücresine spesifik olan bu reseptörleri bulup onlara kanca gibi yapışıp onları inhibe edebiliyor. Çok güzel bir şekilde yok ediyor. Bu T lenfositleri e, hastadan alınan kanda elde edilen T lenfositler e, dışarıda e, mühendislik bilgileriyle veya teknikleriyle olgunlaştırıldıktan sonra e, yeniden hastaya verilip tümör hücresi üzerinden bulunan M R bir reseptörlerine kanca gibi yapışıp onları e, inhibe ediyor. Ama aynı zamanda vücudun veya sistemin diğer hücrelerine herhangi bir zararı yok. Bu şekilde elde edilen T lenfositleri e, öncelikle e, solid tümörlerde bizim için çok güzel bir umut olacaktır diye düşünüyoruz. Bu hastalarımız için iyi olacaktır.
Bu yeni bulunan T lenfositlerini insanlarda kullanabilecek miyiz veya ne zaman kullanabileceğiz?
Bizim için yeni umut olan bu T lenfositleri özellikle e, insan tümör hücrelerinin farelere yüklenmesiyle yapılan çalışmalarda etkili olması bizi cesaretlendirdi. Ee, yakın zamanda yapılacak olan e, güvenilirlik ve etkinlik testlerinden sonra Kasım iki bin yirmi yılında insanlar üzerinde klinik çalışmalar başlanacaktır. E, bu klinik çalışmalar başlandıktan sonra da etkinliği mevcut ise ilaç olarak piyasaya sürülecektir. E, bizim buna benzer e, lösemi ve lenfomada kullandığımız e, iki tür ajanımız daha söz konusu ama bizim için yeni M R bir T lenfositi antikoru geliştirilmesi e, solid tümörler için de bir çığır olabilir.
Hocam, bu yeni bulunan T lenfositleri hangi insan kanserlerinde etkilidir?
Bu M R bir T lenfositleri dediğimiz e, şeyler, hücreler e, ileride ilaç olacak tabii. E, bunlar e, yapılan deneylerde e, özellikle de erkeklerde ve kadınlarda en sık ölüme neden olan e, ve kemoterapilere çok dirençli olan e, immünoterapilerin de yeni umut olduğu akciğer kanserinde, meme kanserinde, kolon, serviks, erkeklerde en sık görülen prostat kanserinde etkili olacaktır diye öngörüyoruz. E, bu M R bir T lenfositlerine benzer iki ajanımız aslında lösemi ve lenfomalarda kullanılıyor. Ama bu lösemi ve lenfomada etkili olan e, ilaçlar maalesef e, solid tümörlerde etkili değil. E, solid tümörlerde etkili olabilecek M R bir T lenfositlerini dört gözle bekliyoruz.